Öncelikle teşekkür ederim. Tabii ki bir iş başlandığı zaman ayrılık da beraberinde geliyor. Öncelikle buradan yönetimimize, Sayın Mehmet Büyükekşi'ye, Müslüm Özmen Beyefendi'ye, Yusuf Günay Beyefendi'ye, özellikle Hamit Altıntop Beyefendi'ye ve diğer yönetimde olup da şu an belki aklıma gelmeyen yönetici büyüklerime, başkanlarıma hepsine benimle alakalı düşünceleri için, beni devam tutmaları istemeleri için sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ben tabii bu süreçten sonra kendilerine yardımcılığı yapmak istemediğimi, çünkü bu 2 sene evvelki bu kararımı ilk defa yardımcılık yaptım ben ömrümde. Gerçekten çok zor bir iş olduğunu 2 yılda gördüm. Ve bu 2 sene evvelki teklifi bu proje için, bu bayrak için, Türkiye'miz için kabul edip kendi kariyer planlamamı belki biraz daha geriye atıp ikinci plana girdim. Onun için böyle bir güzel bir istişarelerimiz oldu, görüşmelerimiz, konuşmalarımız oldu. Ben de kendilerine teşekkür ettim. Ve sonunda sarılarak ayrıldık, yolumuza gittik. Şu da bir gerçek. Ne kadar da belki federasyon altında görev almasak da bu milli takım hepimizin milli takımı. Ben yine 7/24 eğer milli takım için elimden gelen bir konu olursa tabii ki 7/24 hizmetteyim. Burası milli takım. Milli takım görevinden kaçınılmaz. İnsan ister istemez her türlü kendi sorumluluğunu da biliyor. O yüzden artık dışarıdan veya başka bir faaliyette Türk futboluna destek vermeye çalışacağım. Tabii ki yani bir iş yapıyorsak inanıyoruz. Biz de gideceğimize inanıyorduk. Ama söylediğim gibi bu kararı veren yetkililere saygı duymak lazım. Kendileri bir düşüncesi vardır ki bu karara vardılar. Onun için biz hoca olarak her türlü yönetim verdiği karara saygı duymak zorundayız. O kararlarla yaşamayı öğrenmek zorundayız. Onun için tabii ki şu an grupta iyi bir durumdayız. Hırvatistan'la aynı puandayız ve önümüzdeki 3 maç var. 3 maçı da yenebilecek güce sahibiz. Sanırım bir galibiyet ile büyük bir ihtimalle Almanya bileti alınmış olacak. O yüzden milli takıma belki veda ettik ama gönlümüz rahat veda ettik. Ve biliyorum, eminim de bu çocuklar geri kalan adımları da atıp Türkiye'yi Avrupa Şampiyonası'na götürecekler. Öncelikle şunu konuşayım.
Yönetimle ben bu konuşmaları yaptım. Yönetimin bana karşı bir talebi oldu ve yönetimle gerçekleşti bu konuşmalar. Montella Hoca'yla ben bu tür konulara hiç girmedim. Hiç de konuşmadık. Onun altını bir çizmek lazım. Benim tamamen yönetimin bana karşı bir teklifi bulundu. Yönetimle konuştuk. Bayağı da istişareler halinde bulunduk. Ama yeni teknik direktör için de sanırım böyle bir yapılanma olduğu zaman tamamen yeni yüzlerin, %100 yeni yüzlerin olduğunun daha iyi olacağı inancındayım. O yüzden yol açmak amacına da böyle bir karar aldım ve tabii ki kendi kariyerim açısından da artık yine tekrardan teknik direktör olarak, nasıl ki bundan evvel teknik direktör olarak çalıştıysam bundan sonra da teknik direktör olarak kariyerime devam etmek istiyorum. Yok, öyle bir teklif gelmedi ama öyle bir istişarelerimiz, konuşmalarımız oldu. Fakat bana öyle bir teklif gelmedi. Öyle bir teklif gelseydi zaten durumlar daha değişik olurdu. Ama söylediğim gibi öyle bir konuşmalarımız, istişarelerimiz, fikir alışverişimiz o konuda oldu. Ama yönetim son kararı Montella'nın yanından kullandı. Saygı duymak lazım. Hayırlı olsun diyorum. Şimdi futbol takımında tabii ki oynamak isteyen var, oynamak istemeyen var. Kiminin hocasıyla ilişkisi daha iyi olur, kiminin az daha iyi olur. Mutlu olan futbolcu var, mutsuz olan oyuncular var. Yani bu sorunun aslında muhatabı da bir yönde ben değilim. Çünkü ben futbolcularla kendi ilişkilerim içerisinde çalışmalarımı yapıyorum, görüşmelerimi yapıyorum. Hoca da kendi görüşmelerini yapıyor futbolcularla. Öyle çok böyle büyük bir sorun olduğu veya aşırı derecede büyük bir kavgalar olduğuna ben şahit olmadım. Tabii ki zaman zaman fikir ayrılıkları olabilir ama bu da bir futbol takımı içine gayet normal, doğal olan şeyler. O yüzden sanırım bu sorunun nihai doğru cevabını başka taraflardan verirlerse daha iyi olur. Futbolcular hepsi kardeşim, onlara da hepsini teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Hemen hemen hepsi aradı. Hepsiyle görüştük. Hepsi kardeşim, hepsini çok seviyorum. Allah yollarını açık etsin. İletişim çok önemli. Tabii ki başarılı etmek istersek iletişimin çok önemli olduğuna inanan biriyim. O yüzden biz de elimizden geldiği kadarıyla futbolcularımıza destek olmaya çalıştık. Onların sorunlarıyla meşgul olmaya çalıştık. Çünkü sahaya rahat çıkmalarını istedik. Hepsi karakterli çocuklar. Hepsini Allah yolunu açık etsin ve umuyorum gerekli başarıları elde ederler. Hak ettiği başarıları elde ederler. Çünkü onlar bunları hak ediyorlar. Bizler profesyoneliz. Biz öyle kendimi ülkeler için sınırlanmış bir durumda değilim. Yani şu ülkede çalışırım, şu ülkede çalışmaz diye bir kaidem yok. Ben her türlü plan, projeye Açığım. O yüzden söylediğim gibi kendim herhangi bir ülkeye sınırlanmadım. Hangi, nerede, nasıl bir proje olur, Rabbim neyi nasip eder onu hep beraber göreceğiz. Onun için biz de artık tabii ki bundan sonra durumlar biraz daha değişti. Yine tekrar ilgi alanımız, konsantrasyonumuz daha başka yöne ayrıldı. O yüzden biz de artık tabii ki bakacağız zaman bize neyi gösterecek. Almanya'dayken de veya teknik direktör olduktan sonra da hiçbir şekilde spekülasyonlara katılmadım. Hiçbir şekilde spekülasyonlara yorum getirmedim. Onun için şimdi de herhangi türlü bir spekülasyona yorum getirmek istemiyorum. Çünkü o çalışan kulüplerde, o çalışan yerlerde hocalar var, hoca arkadaşlarımız var, yöneticiler var. Çok samimi ve içtenlikle olan görüşmelerimiz var. Onun için bu tür görüşmeleri daha çok profesyonelce yaşayıp kendimde saklı tutmayı görünüyorum. Onun için fazla reklam etmek istemiyorum. Ama tabii ki sağ olsunlar çok teklif aldık. Ama bundan sonra tabii ki bakalım artık söylediğim gibi durum değişti. Perspektif değişti. O yüzden aralarında iyi bir inandığımız bir projede olursa tabii ki seve seve kabul ederiz. Öncelikle Türk futboluyla alakalı yöneticilerimizi, başkanlarımızı ülkemize gerçekten o kadar çok değerli futbolcuları, kaliteli yabancıları kattıkları için teşekkür etmek lazım. Çünkü özellikle bu sene o kadar çok kaliteli yabancılar geldi ki umarım onlar Türk futboluna katkıda bulunur. Lakin onları buraya getirdiğimizde ama güncel iyi çalışmayıp güncel onların performansını arttırmazsak ister istemezler onlar da biz onların seviyesine, onlar bizim seviyemize gelebilir. Şunu demek istiyorum. Biz maalesef biraz daha böyle kendimizi küçük görmeye alışığız. Sanıyoruz dışarıda, Avrupa'da her şey çok daha daha farklı diye bir yapımız var. Öncelikle kendi gücümüzü bilelim. Kendi insanımızın gücünü bilelim. Kendi ülke futbolcumuzun gücünü bilelim, değerini bilelim. Kendi Türk hocalarımızın değerini bilelim. Orada da çok değerli hocalarımız var. Geçen sene Emre Hocam çok iyi bir iş çıkardı. Şu anda Arda Hoca mesela Eyüpspor'da, İlhan Palut Hoca senelerdir, Ömer Hoca bir yandan, Çağdaş Hoca bir yandan. Hani sayamakla bitemediğimiz değerli hocalarımız var. Onlara da sahip çıkalım. Sözde değil, gerçekten yeri zamanı geldiği zaman onlara bir an evvel sahip çıkıp, çünkü sahip çıktıkça onlara Türk futboluna katkıda bulunup, katkıda bulundukça futbolcu yetiştirip, futbolcu yetiştirdikçe de başarı gelecektir. Onun için kendi ülke insanına inanan biriyim, kendi ülkemize inanan biriyim. Ama şunu da söylemek istiyorum, yani sadece kalitemiz var, bu yetmiyor. Liyakat her gün üstüne koyarak artar, her gün üstüne koyarak çalışılır. Onun için liyakat çok önemli ve eminim ki Önümüzdeki yıllarda da inşallah daha da iyi oluyor Türk futbolu. Tabii ki yani bizim gözlemlememiz, futbolcu izlememiz devam ediyordu. Bu sadece ben veya Stefan Hoca veya ekiple değil, bu tabii ki bir yayılım olarak oluyordu. Çünkü hepimizin kendine göre bir çevresi vardı. Görüştüğü scoutlar vardı. O yüzden tabii ki biz de ona göre yapıyorduk. Ama bu bitmeyecek ki, yani bu devam edecek. Ben Avrupa'da <laughs> inandığım biri olduğu zaman Türk futbolu için yine gönlüm ister. Buradaki futbol, buradaki ülkemizdeki insanlarımız, ülkemizdeki adamlarımız, futbol adamlarımız bu tür değerli Türk futbolcularını değerlendirsin. O yüzden çalışmalarımız olsun veya olmasın devam edecek.